O zaman senin ağzını yüzünü sikeyim.
Siktir git. Sen siktir git. Geri zekalı. Bir sus da dinle. Ama telefonda bir tane karı aramış, manitasıyım diyor. Orospu doğru söylüyor. Her arayan manitam o zaman benim ya. Biliyor musunuz siz karıma?
Bu kaşarın kim olduğunu
Başlatma lan kaşarına şimdi. Sen de sus oradan s**te belanı.
Bir şey söyleyebilir miyim ben? Neden bu şekilde?
Ne söyleyeceksin lan sen bana? Arıyorum burada telefon açılıyor karıma yok sevgi. Kimsin oğlum sen?
Herkese merhabalar. Taklitman TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün inanılmaz bir şaka hazırladım size. Çok güleceğiniz bir şaka olacak. Sizden ricam videoya başlarken like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan sürpriz videoya başlayalım. İyi seyirler. Ya Kemal?
Buyurun.
Ben Kemal'i aramıştım ama kimsiniz?
Siz kimsiniz?
Ben kız arkadaşıyım. Sen kimsin?
Ben eşiyim. Nasıl kız arkadaşı ya?
Ya dalga falan geçme lütfen. Kemal'i verir misin bir dakika?
Ne saçmalıyorsun?
Ya Kemal'i verir misin? Ne kız ne eşi anlamadım. Kemal'i verir misin bir dakika lütfen?
Ben 10 yıllık eşiyim. Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Ya ne dalgası, saçma sapan konuşma. Ver şu Kemal'i ya. Bak sinir olmaya başlıyorum ama şu anda.
Dalga geçeceğim ya.
Ben kız arkadaşıyım. Akşam görüşeceğiz, o yüzden aradım.
Benim şu an tepeme attırdın. Kimsin ya? Kaşar mısın? Nesin sen?
Ya ne diyorsun? Nasıl konuşma bu ya? Yani 3 yıllık kız arkadaşıyım. Sen kimsin nasıl ya? Kemal evinde ne işin var?
Niye soruyorsun sen? 10 yıllık eşiyim diyorum.
Ya
Anlamıyor musun? Sinirden konuşamıyorum şu an.
bana bundan bahsetmedin, nasıl 10 yıllık iş anlamadım ya.
Acaba neden bahsetmedi? Ben de seni bilmediğime göre.
E tamam da akşam...
Kemal'e takıldı.
Ya ne kadar salak salak konuşuyoruz. Böyle saçma sapan nasıl konuşabilirsiniz ya? Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bak bu oyunsa söyleyin lütfen. Gerçekten sinir oldum. Kemal nerede?
Ne saçmalıyorsun diyorum sana.
Kemal neden?
Bir söyle, sen eskort musun yoksa benimle dalga geçen bir salak mısın?
Ya bu nasıl konuşma? Nasıl itham bunlar ya?
Sen benim kocamla 3 yıldır birlikteyim diyorsun. Nasıl konuşmamı bekliyorsun ya?
Ya biz birlikteyiz, o zaman senin kocanın çetrefesini ben mi tutacağım? Nasıl konuşma bu ya? Kemal'i verir misin? Bak ben gerildim gerçekten. Çok sinir olmaya başladım. Kemal'i verir misin bir dakika?
Kemal yok, benimle muhatap olacaksın. İstediğin kadar gerilebilirsin.
E tamam da akşam buluşacağız dedik. Ben o yüzden aradım Kemal'i.
Tamam bak, buluşmayacaksınız. Bana söyle, ben geleceğim. Kemal'i alıp ben geleceğim senin yanına.
Ya ne alakası var? Ben bu şekilde konuşmak istemiyorum. Bana Kemal geldiysen beni arasın lütfen. Bak ben şu anda gerçekten çok gerildim ve tam neden bu şekilde konuşuyorsun benimle?
Acaba neden?
Ya bu şekilde konuşmanı gerektirecek hiçbir durum yok. Tamam ben kapatacağım birazdan. Kemal tekrar arayacağım ben birazdan.
Ara bakalım sonra ne oluyor?
Ararım ben, istediğim gibi ararım, tamam mı?
Deli misin sen?
Ya ben inanmıyorum evli olduğuna. Çünkü bana öyle bir şey söylemedi.
Aa, tamam senin için o zaman evlilik cüzdanımızı atayım, ne dersin? Dalga mı geçiyorsun be amına kodum sana?
Ben çok sinirlenmeye başladım bak. Ben gerçekten
Dersen kudur, umurumda bile değil.
şakanın dozu kaçtı bak. Şaka yani şaka olduğunu biliyorum, farkındayım bunu böyle yaptığımda ama bak lütfen hani Kemal beni arar.
Sinirlerimi bozma istersen. Musun sen gerizekalı mısın? Anne konum atar mısın? Elim ayağım titriyor şu an. Çok sinirliyim.
Anlamadım ya. Ne konumu ya? Ya ben Kemal'i istiyorum telefonu. Sen gidip bana kalkıp da evliyim diyorsun, 10 yıldır diyorsun. Ya böyle bir şey var mı?
Sen kimsin? Bana onu söyle. Senin ismin ne?
Deniz ben, sen kimsin?
Ben Aslı, 10 yıllık eşiyim.
Ya Aslı bak şimdi ben sana şöyle söyleyeyim lütfen.
Ben seni dinlemek istemiyorum.
Ya Kemal'i verir misin bir dakika? Oyunu falan bırak lütfen.
Kemal yok diyorum. Ne oyunundan bahsediyorsun ya? Sen bana numaranı, konumunu falan atsana.
Ya ne yapacaksın konumumu? Zaten akşam biz Kemal'le buluşacaktık. Bu yüzden aradım ben.
Çok şey fark eder. Sen bana söyle.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bak bu bir şakaysa bana lütfen söyle.
Şakası yapacağım ya sana. Anlamıyor musun sen?
Sen...
Hayatım benim telefonum nerede?
Ben de.
Verir misin bana?
Sen gel buraya. Bak seni biri bekliyor telefonda.
Kim arıyor ya?
Bilmem üç.
Ne sevgilisi, ne diyorsun ya? Alo.
Alo.
Kimle görüşüyorum?
Kemal sen değil misin?
Ben Kemal, siz kimsiniz?
Kemal tanımadın mı beni? Aşk olsun, nasıl konuşuyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Görüyorsun hayatım, telefon numarası bile kayıtlı değil yani. Ne alakası var, kimmiş ben çıkaramadım ama. Ben çıkaramadım sizi ama.
Ya ne diyorsun sen? Ne konuşuyorsun ya?
Ne diyorsunuz şu an eşimle böyle bir diyaloğa giriyorsunuz falan, anlayamadım ben sizi ama.
Sen...
Görüyorsun bir tanem işte telefonu bile kayıtlı değil, numarası bile kayıtlı değil ya.
Canım 3 yıllık sevgilimmiş.
Benim 10 yıllık bir tane eşim var, ne sevgilisi, ne diyorsun sen? Siz kimsiniz hanımefendi siz?
Ya ben Deniz nasıl böyle bir şey? Kemal sen beni mi aldatıyorsun? Sen ne diyorsun ya?
Ya bir tanem Allah aşkına.
Bu kaşar kim? Kim Kemal bu kaşar?
Hayatımızdaki her kadın sevgilimiz mi Allah aşkına ya? Kaç tane Deniz tanıyoruz biz, ne iş yaptığımızı biliyorsun. Sürekli bayanlarla muhatapız Allah aşkına ya. Siz kimsiniz ya? Utanmıyor musunuz siz karıma?
Bu kaşarın kim olduğunu bana açıkla.
Başlatma lan kaşarına şimdi. Sen de sus oradan, siktirtme belanı.
Bir şey söyleyebilir miyim ben? Neden bu şekilde?
Ne söyleyeceksin lan sen bana? Arıyorum burada telefon açılıyor karıma, yok sevgili. Kimsin oğlum sen?
Ya ben Deniz, sen nasıl böyle konuşursun Kemal benimle?
Sokarım denizine lan şimdi.
Ya Kemal.
Gitme Kemal'li bana şimdi.
Ya Kemal kendine gelir misin? Nasıl bir itham bunlar ya? Nasıl, ne demek istiyorsun? Ne diyorsun sen ya?
Amına mitamına başlatma oğlum. Sen kimsin benim telefon? Benim telefonu ben açmamışım. Başkası açınca sen kimsin ki onunla konuşma hakkı buluyorsun kendinde?
Ben Kemal bak böyle yapma lütfen. Bak
Nasıl yapayım? Sen öğret öyle yapayım. Urus bu.
ya kendine gelir misin? Beni nasıl bu şekilde ben böyle yürü...
Burada benim 10 yıllık yuvamı mı yıkmaya çalışıyorsun? Dertlerine bunların müşterinin biridir. Komplo kuruyordur hayatım lütfen ya. Bak inanıyorsun Allah aşkına. Kapat lan telefonu.
Ya Kemal neden bu şekilde davranıyorsun?
Kemal, Kemal, Kemal. Bir adımı ezberlemiş Kemal. Adımı her bilen benim sevgilim mi lan?
Ya sor sevgili şey karına sor o zaman. Karın diyorsun, sor madem ona.
Ne soracağım karıma? Karım benim 10 yıldır karım. Neyi sorayım? 10 yıldır karım mısın diyeyim. Sen kimsin ya?
Böyle mi olduk şimdi?
Nasıl olacaktık? Nasıldık ki nasıl olduk?
Ya böyle mi olacaktı yani her şey? Bu kadar anımız geçti birlikte.
Ya kaç kişiyle yattıysan Allah aşkına belli değil, gelmişsin onlardan biri sanıyorsun herhalde beni. Siktir git başkasıyla uğraş ya. Anına manına başlatma ya. 3 yıldır beni tanıyormuşum, ben 3 dakikadır seni tanımıyorum ya.
Ya beni şu an eşin duyuyor mu acaba? Eşin diyorsun. Duymuyor.
Duyuyor, duyuyor, duyuyor.
Duyuyorum, duyuyorum.
Ya bakın ben şöyle söyleyeyim. Gerçeği söyleyeyim ben. Bakın Kemal şu an yalan söylüyor. Bak biz 3 yıldan beri birlikteyiz.
Eğer o Orospu doğru söylüyorsa
Ya bir sus sen de be ya buradan Allah Allah. Orospu orospu doğru söylüyorsa. Yalan borcu mu var lan benim sana? Geri zekalı.
Ya bir bırakın, bir şey söyleyeceğim.
Ağzına ağzına bir orospu yalan söylüyorsa doğru söylüyor ama ne oldu? Doğru söylüyor.
o zaman senin ağzını yüzünü sikeyim.
Siktir git. Sen siktir git. Geri zekalı. Bir sus da dinle. Amına telefonda bir tane karı aramış, manitasıyım diyor. Orospu doğru söylüyor. Her arayan manitam o zaman benim ya. Önce hangi şekilde yapıyordun?
Aslı Hanım bakın biz 3 yıldan beri birlikteyiz. Kemal burada ikimizi birden oynatıyor, ben size söyleyeyim. <laughs> Çok gerçekten çok üzgünüm bu konuda.
Baba ağlıyor.
Bir türlü.
Ağlıyorsun utanmadan. Benim kocama ayartmışsın.
Lan ne ayartması, sanki bir şey yaptım, bu da inanmış ayartmışım diyor. Benim işim yok gücüm yok bunda ya. Manyak mıdır nedir ya?
İşte
Tamam lan tamam, ben Mehmet şaka yapıyorum size, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Senin işin gücün yok mu birader? He? Canın mı sıkıldı evde birader? Canın sıkıldıysa gel yanıma getireyim. Manyak mısın oğlum sen? Böyle boşacağım beni, bununla uğraştıracağım bu saatten sonra.
Ya geçen muhabbet yaptık ya. Geçen muhabbet üzerine arayayım dedim.
Ya sokarım böyle muhabbete ve birader yapacağın işe böyle iş mi olur Allah aşkına ya? İnanmaz da şimdi bu gerizekalı uğraştır laf anlat. Ara kendisiyle konuş, kendisiyle konuş inandır. Salak salak çekildi köşeye ağlıyor bununla uğraştır. Öldükçe karı elimde kalacak.
Oğlum şaka şaka yaptık, tövbe de lan manyak mı?
Kendimden bir ara aldattım da haberim yok dedim ya.
Tövbe tövbe. Tamam arayacağım ben.
kenarda salak salak ağlıyorsun
Arayacağım ben onu, arayacağım. Arayacağım ben onu.
Allah aşkına ya. Beni mi buldun aklına ben mi geldim ya? Başka be yarabbim. Sıçtın ağzıma yemin ederim.
Arkadaşlar resmen bir facianın eşiğinden döndük. Şiddetli geçimsizlikten boşanmamaları için elimden geleni yaptım. Telefonda bir 15 dakikaya yakın konuştum Aslı'yla. Anlattım durumu, böyle böyle şaka olduğunu. Çok uğraştım. Sonunda da ikna ettim. Umarım şakayı beğenmişsinizdir. Bundan sonra adım artık Yuva Yıkan Man TV olacak. <laughs> Yuvaları yıkan Mehmet gibi olduk. Umarım şakayı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala gülmekten konuşamıyorum. Sizi çok seviyorum. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.